Sözü onlara bırakalım.
Ben kahvede izliyordum maçı babamla beraber.
Fenerbahçeliyim. Hep de öyle olacağım. Nokta. En büyük Fener. Nokta.
Golde sen niye tökezledin abi?
<laughs> Yere düşüyordum. Şey kaygındı biliyor musun?
Çok yorulduk be abi. Ulan ben kimi söylesem gol atıyor ya.
Şöyle bir arada biz de atalım arası.
Kur'an
Hayatım böyle on numara, forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on
Of yeniden gel. Gel parçalansın bütün doğrularım. Ben hayalimde sadece seni kurgularım. Harap oldu duygu.
Yeah.
Ben senden daha büyük ne kazanabilirim ki şu an?
Son günüme kadar kalp durana.
Aşk dillerde iddiaya. Gidiyor yılların aşk, kendine iyi bak. Artık yokum göz bebeğim tüm aşk.
Little homies wanna be like on my knees in the night, saying prayers in the street light.
Yaşlansaydık sevdum senin ile diz dize. Kara yemiş dalının açtı beyaz çiçeği. Bu sevdadan fayda yok, geçirmişiz zamanı. Yüce dağ değil.
อภิสดาอุลสยายาบินชนิดาปอจิชดาคิดโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง ดาวิกาอัมพัชลาภามินพิชยา บุปนัด ดา พาวนภา เนยโชติกาอภิสดา อุลสยายา มินชนิดาปอยติชดา คิด
Oh be rahatladık ya. Yıktık Fenerbahçe'yi.
En büyük Fener.
โอวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกู
Nokta.